<laughs> Şimdi herkes yavaştan gelir. Merhaba. <laughs> Beni bilirsiniz, çok mühim bir şey olmadıkça canlı yayın açma. Açma. Oo, merhaba. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Ama bugün yolculuğumda canım sıkılmasın diye canlı yayın açasım geldi. Şimdi birazdan hızlı trene bineceğim. Bakalım hızlı tren nasıl olacak? Konya'ya gidiyorum. Konya yolundayım. <laughs> Salih Özel, hoş geldin. İşte böyle. Birazdan Marmaray'a bineceğim ve sonra Konya'ya geçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hadi görüşürüz hızlı trende.